Merhaba, önceki videoda bahsetmiştim. Bu videoda sunucumuzu nasıl, nasıl çalıştıracağımızı ve nasıl yöneteceğimizi göstereceğim. Sunucumuzu kurmuştuk. Ben Minecraft client'im açık değil şu an. Ee, sunucumu da sadece bir kez çalıştırdım ve şu dosyaların kurulmasına vesile oldum. Bir kez daha tıklıyorum. Diğer do- bazı dosyalar da oluşacak İlk açılışı özel. Ve karşınıza bir sekme gelecek sunucuyu yönetebileceğiniz. Bekliyoruz. Bazı dosyalarımız oluşmaya başladı. Dünya klasörümüz. Bazı sunucu dosyaları da oluştu. Böyle bir şey çıkarsa izin ver diyoruz. Sunucumuz yükleniyor. Logları burada. Şu şekilde done for help type help şeklinde bir yazı yazarsa demek ki sunucumuz başlatılmış demektir. Bu durumda biz sunucumuzun I P adresi, statik I P adresi neydi? Mesela yirmi dokuz yapmıştım ben. yüz elli beş altmış beş. Minecraft portumuz bu şekilde. Bunu yine Server Properties dosyasından değiştirebilirsiniz. Ancak tavsiye etmem. Zaten bu port zaten size yetecektir. Değiştirmenize lüzum yok diye düşünüyorum. Bu porttan I P adresinden kendi internetinizdeki kişiler, e, kendi Minecraft klientlerinden sizin sunucu ekleden veya doğrudan bağlantıdan bunu girerek bağlanabilirler sunucunuza. Bu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Bazı temel, e, yönetim komutlarını göstereyim. Sunucuya birisi girdiğinde giren kişinin ismini mesela atıyorum Melih D. Böyle kullanıcı ismi Melih D olan bir kişiyi yönetici yaparsınız. Bu terminale girebileceğiniz komutların çoğunu burada yapabilmenizi sağlar. Mesela S dersek, e, mesela Minecraft'ta chat'te T'ye basıp bir şey yazdığımızda kullanıcı adı çıkar. Burada terminalde S yazıp mesela merhaba yazsak sunucu adına server şeklinde merhaba yazısı gider. Yani Minecraft terminal komutlarını internetten öğrenebilirsiniz. Ee, araştırarak öğrenebilirsiniz. Her şeyi ben de bilmiyorum. Araştırarak öğrenmek gerekir. Şimdi, e, göstermek istediğim diğer, diğer bir komut, bundan da bahsedeyim. Sunucu, sunucunuzu durdurmak isterseniz stop yazıp küçük harflerle böyle enterladığınızda sunucunuzu kay-, kaydedip kapatır.
Göstermek istediğim diğer ayarlar, e, diğer ayardan kasıt bir klasör göstereceğim. Plugins şeklinde bir klasör. Buraya e, Spigot tabanlıdır PaperMC. Spigot eklentileri plugins kısmına atarsınız. Nokta jar ile biter pluginler, eklentiler. Sunucunuzda plugin eklenti kurum-, kullanmanıza örneğin bir N P C eklentisi kurabilirsiniz. E, aklıma o geldi. Bir çeşit çeşit e, eklenti bulabilirsiniz. Spigot eklenti. Sunucu dosyalarımızda whitelist dosyası var. Buraya whitelist'e, beyaz listeye alınmış kişilere, kişilere göz atabilirsiniz. Banlanmış I P adresleri, banlanmış kullanıcı adlarını buradan görebilirsiniz. Bu terminalden yine komutu araştırabilirsiniz. Slash ban şeklinde gerisini, e, bilmiyorsanız araştırabilirsiniz. E, bu öyle banladığınız I P adresleriyle oyuncuların kullanıcı adlarını buradan görebilirsiniz. Sunucumuzla ilgili yapılabilecek ayarlar bu kadardı. Arkadaşlarınızla gireceğiniz kişilerle aynı internet ağı üzerindeyseniz bu şekilde, e, statik I P'nizi belirledik. Statik I P'nizi belirlediniz. Bu statik I P'nizde sunucunuza girebilirsiniz ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ancak arkadaşlarınızla gireceğiniz kişilerle aynı ağ üzerinde değilseniz veya başka bir binadaysa, apartmanda, dairedeyse bu durumda bilgisayarınıza bir V P N yazılımı kurmanız gerekiyor ve bir V P N sunucusu yapmanız gerekiyor. Bunu da bir sonraki videoda anlatıyorum. Ee, aynı ev üçe, ev, aynı ev internet ağı içerisinde oynayacakların ge-, gelecek videoyu izlemesine gerek yok. Şu şekilde Paper dosyasını açarak oynayabilirsiniz. Aynı şekilde bir sonraki videoda anlattığım, anlattığım yöntem sonrası da yine aynı şekilde şuna tıklayarak sunucunuzu açacaksınız. Ee, yorumlarda takıldığınız kısımları belirtebilirsiniz. Mümkün oldukça yardımcı olmaya çalışırım. Sonraki videoda görüşmek üzere.